Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Bugün yirmi altı Şubat Cuma. Sevgili arkadaşlar, Taksim İstiklal Caddesi'nde e, birazdan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılımıyla İstanbul e, Sinema Müzesi açılacak Atlas Pasajı'nda. Biz de e, sevgili arkadaşlar bu e, açılışı sizler için görüntüleyeceğiz. İşte görüyorsunuz. E,
Beyefendi devam edin. Beyefendi sizin son uyarışınız. Lütfen devam eder misiniz? Son uyarımız. Lütfen geri gel. Gel. Ben gördüm. Ben de gördüm. Biz bekleme yapmıyoruz, devam ediyoruz. Biz devam ediyoruz. Bekleme yapmıyoruz, devam ediyoruz. Bekleme yapmıyoruz. Uzaklaşın. Devam edin, devam edin, devam edin. Devam edin. Dur, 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 dur.
Dur kardeşim. Dur,
Devam edin. Devam edin, devam edin. Abi, abi, sessiz. Arkada.
Beyefendi ilerleyin, bekleme yapmayın hadi.
Bekleme yapmayalım, bekleme yapmayalım, kamera çekim yapmayalım. Beyefendi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Beyefendi beni takip edebilir misiniz?
Tamam abi, geliyorum.
Allah Allah.
Yok, tamam kardeşim. Haber amaçlı çekiyoruz öyle. İşte birazdan Sinema Müzesi'nin açılışı gerçekleşecek sevgili arkadaşlar.
Video çekme, yasak.
Tamam. Abi bir saniye konuşacağım, bir saniye. Kapatıyorum.
Ben kapattım.
Dur dur. Tamam, devam ediyoruz.
Makedonyalıyız.
Merhaba arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Ee, nereden geliyorsunuz?
Makedonya'da geliyoruz.
Makedonya. Adın ne?
Adem.
Adem, senin adın?
Sabahudin.
Memnun oldum. Gençler, e, bugün buraya Recep Tayyip Erdoğan'ı görmeye mi geldiniz?
Evet, tabii ki geldik çünkü onu çok seviyoruz.
Ha?
Bizim ülkede çok insanlar seviyor onu. Ee, biz burada okumak için geldik, yani Erasmus ile. Ama bugün burada geldik çünkü Erdoğan'ı görmek istedik.
Erdoğan'ı görmek istedin. Erasmus hangi üniversitede okuyorsunuz?
İstanbul Üniversitesi'nde.
Tamam. Buradan Makedonya'ya o zaman selam gönderin. Kimlere selam göndereceksin?
Makedonya'da mı?
Makedonya'ya selam gönder böyle.
Makedonya her Arnavutlar gönderiyorum çünkü onlar şimdi tensiyon e, halinde.
Arnavut.
Çünkü bir şeyler oldu orada. Onlara selam söylüyoruz. Güç kalın çünkü ben yine geleceğim orada. Sizin için şeyler yaparız yani.
Hem Arnavut'ta hem Makedonya'ya selam gönderiyorsun, öyle mi?
Sadece Arnavutlar.
Arnavut'la. Peki. Sen kimlere selam göndereceksin?
Arnavutlar.
Arnavut'la. Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Umarım Recep Tayyip Erdoğan'la görüşürsünüz gençler. Ee, birazdan gelecek kendisi. Arkadaşlar işte röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar e, şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı görmeye gelen e, açılışa bir kardeşimiz gelmiş. Hemen kendisiyle kısa bir röportaj yapacağım. Merhabalar, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsim nedir acaba?
Seyfi Okşaş.
Seyfi. E, bugün tabii açılış için Cumhurbaşkanı Erdoğan buraya geleceğini öğrendin. E, onu görmeye mi geldin?
Tabii.
Ne?
Onu ben New York'ta da görmüştüm. Burada da görmek için geldim.
Ee, Seyfi, New York'ta mı oturuyorsun?
New Jersey.
New Jersey'de.
New Jersey.
Evet. Orada ne iş yapıyoruz?
Orada export import.
Çok güzel. Ee, yani şimdi belki Cumhurbaşkanı ile bir belki burada konuşma fırsatını yakalarsan ona ne söylemek istersin?
Onu çok sevdiğimizi Allah başımızdan eksik etmesin. Yani gerçekten de çok büyük bir lider.
Evet.
Dünyada eşi benzeri olmayan bir lider yani.
beş saatten beri mi bekliyorsun burada?
beş saattir buradayım.
<laughs> Evet, daha da bekleyeceğiz diyorsun belki.
Bakalım, daha da bekliyoruz.
Evet. Ee, buradan e, kimlere ne söylemek istersin? Sevenlerine falan bir mesajın var mı?
Aileme, herkese, arkadaşlara, hepsine.
Seni tanıyan herkese selamlar diyorsun.
Hepsine saygılar, sevgiler.
Umarım Erdoğan'la da görüşürsün. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Yayınıma katıldığın için.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. İyi bak kendine. Hoşça kal. Şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı görmeye gelen e, vatandaşlarımız var. Hemen teyzemizde kardeşimiz var böyle. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı herhalde görmeye geldiniz değil mi?
Evet.
E, neler söyleyeceksin?
Vallahi şimdi Türkiye'ye çok şeyler kazandırdı. E, köprüler, otoyollar, e, ondan sonra kültürel sanat faaliyetleri için e, çeşitli tesisler kazandırdı bize. E, kendisini buradan tebrik ediyoruz ve kutluyoruz. Her zaman arkasındayız. Arkasında olmaya da devam edeceğiz. Büyüyen ve gelişen bir Türkiye e, olarak bize bırakıyor. Yapmış olduğu bayağı e, on sekiz yıldır hizmetleri var. Hizmetlerinden dolayı da kendisini e, teşekkür ediyorum. Ve Güney e,
Olabilirse de burada kendisiyle bir konuşmak istiyorsun. Belki bir böyle bir kısa bir sohbet imkanı olursa da.
kısmet yani artık yani gelirse konuşuruz.
<laughs> Kaç saatten beri bekliyorsun?
Hemen hemen aşağı yukarı <laughs> üç dört saattir bekliyorum.
Bekliyorsun. Evet, burada çok güzel de böyle hemen Azerbaycan Türk bayrağı var. Ee, böyle evet, çok güzel ay yıldızımız var. Ve böyle. Teyzeciğim, sen neler söylemek istersin? Erdoğan'ı bekliyorsun.
Ben bir şey söyleyemeyeceğim.
Anladım. Onu seviyorsun, görmek istiyorsun, öyle mi? Peki, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ee, arkadaşlar işte böyle e, Erdoğan'ı seven vatandaşlarımız burada e, kendisini e, bekliyorlar. Arkadaşlar, Madam Marika'da şu anda e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı bekliyor ve birazdan e, Sinema Müzesi'nin açılışına gelecek. Recep Tayyip Erdoğan hemen e, kendisinin duygu ve düşüncelerini alalım Madam Marika'nın.
Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ben e, A K L G B T başkanıyım. E, AK Partili eşcinsellerin e, kurucusuyum. E, Tayyip Bey'le zaten Avşa'dan biz tanışıyoruz. E, Tayyip Bey'in gay- gayret böyle çağdaş efendim E, modern olduğunu, yobaz olmadığını, kökten dinci olmadığını ama e, ılımlı bir e, dindar, ılımlı bir e, İslam e, anlayışında olduğunu ben biliyorum. Onun için bak buradan sesleniyorum. Sakın ha bu yobazların Lut kavmi şu bu falan e, diyenlere uyup da böyle Tayyip Bey'den e, vazgeçmeyin sevgili L G B T'liler. Olay şudur bakın. Evet, e, Boğaziçi'nde bazı eşcinseller sapkın eylemler yaptılar biliyorsunuz. Sizin üzüntüleriniz ve benim de üzüntüm nedir? Genelleme yapıyor Tayyip Bey ve şey Süleyman Soylu. Bazı sapkınlar diyebilir. Bazı sapkınlar diyebilir. Çünkü Tayyip Erdoğan'ı seven, Süleyman Soylu'yu seven milliyetçi, ondan sonra çok L G B T İ üyesi var. Biliyorsunuz ben A K L G B T ile Tayyip Erdoğan referanduma evet dedim, oy topladım. Ondan sonra o şey seçimlerde belediye başkanı için oy topladım. Gerçekten kalbim kırıldı. Niçin kırıldı? Lütfen Sayın Süleyman Soylu ve Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan reisim genelleme yapmayın. Bazı sapkınlar deyin. Hepimiz sapkın değiliz yani. Sizi seven insanları, sizi seven L G B T'leri üzmeyin diyorum.
Şimdi bugün e, Recep Tayyip Erdoğan birazdan buraya gelince ona e, ne söyleyeceksin? Ne konuşma geçecek aranızda? Ne düşünüyorsun?
Vallahi onunla konuşabileceğimi zannetmiyorum. Çok kalabalık bir ortam.
Kalabalık. Hemen gösterelim ortamı.
Ha yani
Arkadaşlar işte ortam çok kalabalık ve geniş güvenlik e, tedbirleri alınmış durumda. Fakat e, Madam Marika, kendisiyle eğer konuşabilirsen ona neler söyleyeceksin Tayyip Erdoğan'a?
vallahi şöyle diyorum bakın. Yeni Türkiye ile, yeni Türkiye ile e, Türkiye'nin duruşunu çok beğeniyorum. Amerika'ya, efendim Avrupa ülkelerine kafa tutmasını çok beğeniyorum. Ondan sonra Türkiye'nin mandalıktan çıkıp, manda deyince bunu anlamazlar yani. Yavrum man, manda dediğin ya öküz zannetme.
Öküz zannederler, öküz manda.
Manda yani Amerikan bağımlısı, Avrupa bağımlısı, yes sir bir devletlik.
Güdümü.
Yani görünüşte mesela e, Türkiye'nin başbakanı diyelim Çiller'de ama Amerika idare ediyor. Çilleri de Amerika idare ediyor. Şimdiye kadar gelen başbakanların hepsini Amerika Birleşik Devletleri idare ediyor. Otur kalk, otur kalk. İlk defa böyle Tayyip gibi, Tayyip Bey gibi güçlü bir lider. Bunlara var ya Osmanlı tokatı geçiriyor şöyle. Benim kimliğim ne olursa olsun benim için benim devletim, benim reisim daha önemlidir. Yani ben biliyorum e, Tayyip e, Erdoğan ne kadar merhametli bir insan olduğunu, kökten dinci olmadığını, kökten dinci olsa Bülent Ersoy da L G B T'yi biliyorsunuz. Bülent Ersoy'u sarayda ağırladı. Biz Maltepe'de E, gay bardak bayraklarıyla gittiğimiz zaman bize müdahale etmek isteyen oradaki güvenlikleri müdahale yapmayın dedi. Madem seviyorlar, gelmişler. Onlar da bizim vatandaşımızdır. Onlar da ötekileştirmemek lazım. Ama bu eşcinseller din düşmanlığını, ima, şey, e, İslam düşmanlığı devam edip de ve devamlı teröristlerle birlikte olup da Tayyip Bey'e karşı cephe alıp da e, tuhaf tuhaf eylemler yapınca Tayyip Bey ister istemez onlara cevap vermek zorunda kaldı arkadaşlar. Onun için buradan sesleniyorum. Bazı arkadaşlar hala diyorlar e, L G B T, Ak L G B T'yi destekleyelim mi? Nedim Uzun diyorlar. Benim adım Nedim Uzun. Ben de diyorum ki yani e, pireye kızıp da yorgan yakmayın diyorum yani.
Peki, çok teşekkür ederiz Madam Marika. Görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak. Hoşça kal.
Birazdan yürüyeceğiz. Artık protokole verecekler.
Eyvallah.
Çekim yasak.
Eyvallah.